Köpek balıklarını çoğumuz akılsız katiller olarak düşünürüz ancak köpek balıkları canavarlardan çok daha fazlasıdır. Okyanusun çeşitli habitatlarında hayatta kalmak için bir dizi adaptasyon sergileyen oldukça uzmanlaşmış avcılardır. Yüzeye yakın yerlerde mavi köpek balıkları, makolar ve büyük beyazlar gibi pelajik köpek balıkları oldukça benzer özellikler sergiler. Daha hızlı harekete izin verecek şekilde aerodinamik bir yapıya evrimleştiler ve çevreleriyle uyum sağlayabilmeleri için mavimsi gri bir renge sahip oldukları söylenebilir. Ancak bu köpek balıkları buzdağın sadece görünen kısmını temsil ediyor. Çünkü daha derin sularda gizlenmesi zor, gizemli ve genellikle devasa köpek balığı türleri var. Biyolüminesan fener köpek balığından, balina ve yunuslardan parça koparan asalak kurabiye kesici köpek balığına kadar. Derinlerdeki köpek balıklarının yüzeydekilerden neden bu kadar farklı olduğunu anlamak için onların bu şekilde çeşitlenmelerine neyin sebep olduğunu bulmalıyız. Tarihi muhtemelen dört yüz elli milyon yıl öncesine, genç Ordovisyen dönemine kadar uzanmaktadır. Bunu takip eden zamanda bu ilkel köpek balıkları çeşitli şekillerde evrimleşti. Bir grup kıkırdaklı balık dört yüz yirmi milyon yıl önce uzaylı görünümlü Şimenara'ya evrimleşti. Gerçek köpek balıklarının akrabaları farklı bir sınıflandırmaya aitler. Erken Jura döneminde, yani yaklaşık yüz doksan beş milyon yıl önce modern köpek balıklarının bilinen en eski takımı olan Hexanchiformes veya altı solungaçlı köpek balıkları ortaya çıktı. Artık ince, hızlı hareket eden bedenler ve esnek, çıkıntılı çeneler geliştirerek kendilerinden daha büyük avları yeme olanakları vardı. Bugün okyanuslarımızda bulduğumuz pek çok köpek balığı Jurassic'ten bu yana son derece değişmiş olsa da değişmeden kalan birkaç tanesi yaşayan fosiller. En önemlisi çoğu köpek balığında bulunan normal beş solungaç yarığı yerine altı veya yedi solungaç yarığına sahip olmalarıdır. Bu ince, yılan balığı benzeri gövdesi ve yılan benzeri kafası ile fırfırlı köpek balığında net bir şekilde gözlemlenebilir. Bu takımın başka bir üyesi olan küt burunlu altı solungaçlı köpek balığının sırtının oldukça aşağısına yerleştirilmiş tek bir sırt yüzgeci ve bir anal yüzgeci vardır. Antik denizlerin atalarından miras kalan bu özellikler onları adeta yaşayan birer fosil gibi göstermeye yetiyor. Daha da garip olan şey hem Hexanchiformes hem de Squaliformes dahil olmak üzere bu daha eski köpek balıklarının birçoğunun artık okyanuslarımızın daha derin bölgelerinde yaşıyor olmaları. Derinlerde suda daha az çözülmüş oksijen bulunur. Bu altı solungaçlı, fırfırlı ve yedi solungaçlı köpek balıkları için ihtiyaç duydukları oksijeni emmede daha verimli olmaları için daha fazla solungaç yarığına sahip olmanın avantajlı olduğunu göstermektedir. Bu nedenle ekstra yarıklara sahip olacak şekilde evrim geçirmeleri anlaşılabilir. Sığ sulardaki köpek balıklarının ise ekstra yarıklara ihtiyacı yoktur. Bu yüzden zamanla onları kaybederler.
Sixgill'lerin büyük gözleri de mümkün olduğu kadar çok ışık almalarına olanak tanıyan bir avantajdır. Kedi köpek balığı eşleri çekmek için mavi ışığı yansıtma ve yeşil ışık olarak yeniden yayma yeteneğine sahip olan bu tür köpek balıklarından biridir. Gözlemlediğimiz bir başka özellik de daha derinlerde yaşayan köpek balıklarının çok daha büyük olma eğiliminde olmalarıdır. Örneğin Grönland köpek balığı yedi nokta üç metre uzunluğa ulaşır ve bu onu okyanustaki en büyük köpek balıklarından biri yapar. Hatta ünlü büyük beyaz köpek balığından bile daha büyüktür. Bunun nedeni derin deniz canlılarının sığlardaki akrabalarından daha geniş alanlara sahip olmaları ve bu sebepten büyük boyutlara büyüme eğilimi geliştirmiş olmalarıdır. Daha büyük olmaları ısı olarak daha az enerji kaybetmeleri anlamına gelir. Besin açısından fakir derinliklerde bu zorlu ortamda hayatta kalmanın tek yolu daha verimli hale gelmektir. Ancak Grönland köpek balığı daha büyük olmasının yanı sıra hayatını ağır çekimde yaşamak için evrimleşmiştir. Oldukça yavaşlayan metabolizmasıyla çok uzun süre yemek yemeden yaşayabilir ve yedi bin iki yüz fit veya iki bin iki yüz metre derinlikte beş yüz yaşına kadar büyüyerek gezegendeki en uzun yaşayan omurgalı haline gelebilir. Derin deniz köpek balıklarının beslenme alışkanlıkları sığlardaki türlerden oldukça farklıdır. Makos ve büyük beyazlar hızlı hareket eden avları avlamak için hıza ve çevikliğe güvenirken, buradaki köpek balıkları fırsatçı olmalı ve büyük ölçüde leşe bağımlı olmalıdır. Batık balina cesetlerinde eti kesmek ve parçalamak için tırtıklı dişlerini bıçak gibi kullanabiliyor olmaları da bundandır. Başka bir tür olan goblin köpek balığının sarkık bir gövdesi ve çok derin sularda batmaz kalmasına izin veren büyük bir karaciğeri vardır. Okyanusun en derin kısımlarında yaşayan canlıların çoğu gibi yakalanması zor bir türdür. Aslında gezegendeki en büyük köpek balığı türlerinden biri olan mega ağız köpek balığı ilk kez bin dokuz yüz yetmiş altı gibi yakın bir tarihte keşfedildi. Bu bir filtre besleyicidir. Gece yüzeyde zooplanktonla beslenir ve daha sonra derinlere geri döner. Bu davranış dikey geçiş olarak bilinir. Genel olarak derin deniz köpek balıkları makul bir benzersizliktedirler. Işıksız, yüksek basınçlı ve besin yönünden fakir derinliklerde daha çok solungaç yarıkları olan, daha sakin ve yavaş hareket eden ve daha büyük boyutlara sahip olan canlılar hayatta kalabilmekte. Bu durum daha derindeki türler ile daha küçük ve daha hızlı olmak için farklı şekilde evrimleşen sığlardaki köpek balıkları arasındaki belirgin farklılığın temelini oluşturur. Derin deniz, besinin bol olduğu ve hayatta kalmanın bir avcı için daha az zor olduğu yüzey sularından farklı bir dünyadır. Videonun sonuna doğru gelirken videoyu beğendiyseniz like atmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, esen kalın.